Zeytini bitir de öyle kıralım. Değil mi zeytin? Birazcık kalmış. Onu da ben yiyeyim. Hadi kır. Bir daha vur. Tamam. Bir tanecik daha vur. Tamam. Şimdi gel buraya. Yok. Elimizle açacağız. Bunun içine doğru. Burayı böyle aç. Açtık. Dök içine. Birazcık daha açmak gerekiyormuş. Dökülmüyor. Evet. Gelmek üzere. Hadi çık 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 çık. Yaşasın. İlkini döktük. Hadi şimdi ikinciyi. Al. Kır bunu da. Dur dur. Önce bitirelim. Yumurtaları kıralım içine hepsini. Bunu da kır içine. Kır tabağa. Aa, dur. Tamam. Hop. Halledeceğiz. Onu alırız. Çabuk kırıldı bu. Tamam. Bu çok çabuk kırıldı sadece. Bunu da alırız. Kaşık alalım. Bekle. Hop. Gel bakalım beyaz ne kadar gelirse artık. Hop. Tamam, bu kadar gelebiliyormuş. Bu kadarmış o. Bunu da kır ama önce burayı sileyim. Bekle. Ah, gelmiyor daha kaşıkla. Geriye kalanı sıvı hali. Evet, diğer yumurtayı da kır. İyi, bu bezi yıkayalım. İyi de bakayım. İyi, kaşıkla değil. Çatalla karıştıracağız ama önce kır. Bunu da çatlat bunu da. Vur. Buraya vur. Hayır, beraber yapacağız. Beraber. Tık tık tık. İstemiyorsun. Ben mi yapayım? Ne olacak? Zaten çatladı bak. Gördün mü? Evet. Bıp bıp bıp. Bak. Bıp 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 bıp. Sonra tuttum. Hop hadi. Gir. Çık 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 çık. Tamam. Şimdi sana küçük çatal veriyoruz. Tamam mı? Ve sen karıştırıyorsun. Hazır mısın buna? Daha küçüğünü vereceğim. Önce ben karıştırayım. Evet, önce ben karıştırayım. Tamam, sonra sen. Biraz tuz koymak ister misin?
Evet. Evet. Tamam. Bir şey yok. Hiçbir şey yok kızım. Çözeriz. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle öğreneceğiz. Değil mi anneciğim? Benim hatam da olabilir. Ben sanki bir tuzu tutayım diye çaba verdim. Niye böyle bir çaba verdiysem? Neden tuzlu koymak istediysem? Keşke tuz koydurmasaydım. Tuzsuz olsun yani. Ne gereği var? Değil mi anneciğim? Evet. Dur. Sen şey yapma, ben yapayım. Sen tabağa karıştır. Her yer iğrenç kokacak şimdi. Buraları bir silelim. Dur ben sileyim oraları, sen hiç elleme. Bir tabağa kaldır sadece. İğrenç. İyi, de bakayım. <laughs> İyi. Ellerimde dur, sileceğim sileceğim ama bir yıkayayım bir var tamam bezi. Ya her şeyi aa, anası gibi. Her şeyi hemen istiyor. Evet, onu kırdık içine değil mi? Aşağıdan gittik, tavuklardan yumurtayı aldık. Sonra eve geldik, kırdık. Artık biz mi kırdık, yer mi kırdı orası belli değil.
Allah!
Şimdi yumurtanın kabuklarını tavuklara atacağız.
Au. Mama.
Evet, yavaş yavaş karıştır sen onu, tamam mı? Bay bay yap buraya. Buraya bay bay yap. Tamam.